Evet Ghost Ekip takipçileri, sizlerle limon ve sarımsak karışımı olan mucize bir ilacın nasıl yapıldığını göreceğiz. Evet, gördüğünüz gibi kırk diş sarımsağımız soyulmuş ve limonlarımız. Şimdi limonlarımızı iki litre olacak şekilde sıkacağız. iki litre saf limon suyu olmaması lazım. Bu iki litrelik bir kavanoz. Plastik olmamasına dikkat edin. Çünkü plastik biliyorsunuz tepkimeye girerek insanlara zarar verecek şekilde kimyasal maddeler yayıyor. Şimdi önce limonlarımızı sıkmaya başlıyoruz. Arkadaşlar limon suyu iki litre olacağı için saf limon suyu olacak arkadaşlar, tamam mı? O yüzden bayağı bir limon harcamamız gerekecek. Peki bu limon ve sarımsak karışımı ne işe yarıyor? Ben size bunları tek tek video izlerken ekranı yazacağım ve siz de göreceksiniz. Gerçekten bu denenmiş. Rus bilim adamları denemiş. Ben de daha önce yaptım. Ben de ne faydalarını gördüm. Aşırı bir yağ yakımı oluyor arkadaşlar. Ben zayıflamak için kullanmıştım. Gerçekten de faydasını gördüm. Tabii birçok faydası var. İnsanları gençleştirdiğini söylüyorlar. Yılda en az iki kere yapılması gerektiğini söylüyorlar. altı ayda bir. İşte böbrek taşlarını falan yok ettiğini söylüyorlar. Karaciğer yağlanmasını falan, şekeri düşürdüğünü, diyabetler için şekeri düşürdüğünü. Tabii ben bunları tek tek az önce söylediğim gibi videoda videoyu izlerken size yazacağım. Ve biz limonları sıkmaya devam ediyoruz. Evet Ghost Ekip takipçileri, gördüğünüz gibi iki litre limonu büyük zorluklar içinde sıktık. Tabii biz bunu zayıflamak için yapıyoruz. Tabii limonları sıkarken bayağı bir zayıfladık, bayağı bir yorulduk. Şimdi bu sarımsaklarımızı dövmemiz gerekiyor. Döveceğiz ki içine atacağız, döverek atacağız. Ve sarımsaklarımızı dövmeye başlıyoruz. Dövelim ki. Çünkü bütün olsa hiçbir işe yaramaz. Döveceğiz ki tepkimeye girsin. Sarımsakları. Evet Ghost Ekip takipçileri, sarımsağımızı dövdük. Ve limon, saf limon suyumuzun içine attık. Görüyorsunuz sarımsaklar dibinde. Şimdi bunu güneş görmeyen bir yere koyacağız. Ve yirmi beş gün boyunca her gün çalkalayacağız. Ve yirmi beş günün sonunda sabah aç karnına yarım
Çay bardağı ile için.
ve daha sonra faydasını görmeye başlayacağız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ghost ekipte kalın.